Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün öyle bir konu işleyeceğiz ki bir tarafın böyle batıl fikirlerini nasıl savunurken onlar karşısında nasıl durmamız gerektiğini aktaran ince bir fikir var. Bir yere gitmiştim. Orada e, böyle kendi batıl fikirlerini savunan insanlarla karşılaştım. Öyle şeyler anlatıyorlar ki yani kendi batıl fikirleri ama tarih boyunca öyle isimler gelmiş geçmiş. Onlardan alıntılar, o kitaplardan bahsediyorlar falan. Dedim ki ya bu işin hakikatle tutulur bir tarafı yok bir. İkincisi yani Müslümanların arkasında yani İslam alemi diye bahsedeyim öyle isimler gelmiş geçmiş tarih boyunca. Bunlara gerçekten biz değer veriyor muyuz yani? Bir de bundan daha önemlisi var. İlk isim. Yani İslamiyet'in ilk ismi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Üstad Risale-i Nur'da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili birçok şey anlatıyor. Bu anlatacağım kısım başta da söylediğim gibi arkamızda İslam alemi boyunca neler gelmiş, neler geçmiş bir ince bir bilgi var burada. Bu zatın düsturlarıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kastederek söylüyor. Ve terbiyeti ve tebaiyetiyle yani onun getirmiş olduğu kaideler, onun vermiş olduğu terbiye ve ona uymakla beraber, ona tabi olmakla beraber Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu düsturlar, terbiyeler ve tabiyetleriyle arkasından gitmeleriyle ne olmuş? Hakka kavuşmuşlar, hakikate kavuşmuşlar, kemalata kavuşmuşlar, keramata ve keşfiyata ve müşahadata şahit binler evliya. yüz yirmi dört milyon evliyadan bahsediliyor. Şimdi mesela Üstad diyor ki İbnül Arabi Hazretleri için İslamiyet'in diyor bir mucizesidir. Yani mesela e, Abdülkadirgeylani Hazretleri, Üstad ona diyor ki üstadım. Öyle bir isim yani. Böyle bir sürü bir sürü isimler var tarih boyunca. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı getiriyor. Arkasından hadislerini getiriyor ve İslamiyet'i yayıyor. Şimdi arkasından giden isimler düsturlarıyla, terbiyeleriyle yani o gelen terbiyeyle beraber ve tabi olmalarıyla beraber neye kavuşmuşlar? Hakikat, kemalat, keramet ve keşfiyat. Bazen diyor ki üstad diyor akılları gözlerine inmiş insanlar. Böyle bir şey var ya. Şimdi mesela evliya keramet gösteriyor. Tarihte olmuş bir sürü. Mesela e, Abdülkadirgeylani Hazretlerinin tavuğu diriltme meselesi var. Üstadım var mesela tarihçi hayatta geçiyor. Yani hapishanede olmasına rağmen işte Akcami'de cuma günü cuma namazı kılması gibi bir sürü bir sürü bir sürü meseleler var. Şimdi bu durup dururken olacak iş değil.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gidiyor. Tekrarla söylüyorum. Düsturlarıyla, terbiyesiyle ve ona tabi olmakla beraber elde edilmiş bir şey bu. Yani şimdi buradan nereye gideceğiz? Haşa yüz bin defa haşa. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu şey batıl olsa idi bunlar elde edilebilir miydi? Asla. Yani hakikat olduğuna, İslam'ın hak olduğuna, Kur'an'ın hak olduğuna, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinin hak olduğuna, yani önünü açmış olduğu yolun hakikat yolu olduğunu en büyük ispatlarından birisi de peşinden gelen evliyalardır, İslam alimleridir. Hakka, hakikate, kemalata, keramata ve keşfiyata nail olmuşlar. Keşif yapabiliyorlar. Önceden bazı şeyleri bilebiliyorlar. Tabi Cenab-ı Hakk'ın izni dairesinde olmak şartıyla bu durup dururken olmadığına göre demek ki İslam haktır, Kur'an haktır, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haktır. Bunu niye anlatıyorum? En başında söylediğim gibi adamlar batıl fikirlerini o kadar çok savunuyorlar ki bizden tarafta bir Müslümana bakıyorsun, bir Abdülkadirgeylani Hazretleri'nin ismini anamıyor. Garip. İmam Rabbani'yi söyleyemiyor. Bediüzzaman diyemiyor bir şey anlatırken. Bir sürü İbn-i Arabi diyemiyor. Niye diyemiyorsun? Üstadları olan bu zatın sıddıkiyetine, risaletine icma ve ittifak ile şehadet ediyorlar. Az önce anlattığım şeyin özeti budur. Yani üstadları dediği peygamberimizi kastediyor. Zatın sadıkiyetine, doğru olduğuna, sıddıklığına, risaletine, yani peygamberliğine icma ve ittifak ile şehadet ediyorlar. Bir sürü isim gelmiş, bir tane isim gelmemiş. Sadece meşhurlarından saydık. Ve alemi gaybten verdikleri haberlerin bir kısmını nur-u velayetle müşahede etmeleri, umumunu nur-u imanla ya ilmel yakin veya aynel yakin veya hakkal yakin suretinde itikat ve tasdik etmeleri, üstadı olan bu zatın dereceyi hakkaniyet ve sıddıkiyetini güneş gibi gösterdiğini gördü. Niye gördü? Mesela meşhur hadislerden birisi İstanbul'un feth olacağını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Bunu bildirmesiyle beraber bu da Fatih Sultan Mehmet'e nasip oluyor. Bilinen hikaye. E şimdi Fatih Sultan Mehmet'e bu nasip oluyor. Demek ki gelecekten bir şey söyleyebiliyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bak sıddıkiyetine, risaletine bir ispat. Nuru velayetle müşahede etmeleri. Mesela Risale-i Nur'da geçen bir şey var. Ee, Abdülkadirgeylani Hazretlerinin işte üstad çıkartıyor onu. E, Risale-i Nur'a işaret ediyor olması. Mesela Hazreti Ali'nin celceliyetini içerisinde Risale-i Nur'a işaret ediyor olması.
Bunlar sıradan meseleler değil. O tarihlerden o gelen ilimle beraber ya diyor ya ilmel yakin veya aynel yakin veya hakkal yakin suretinde itikat ve tasdik etmeleri. Devam ediyorum. Bu zatın ümmiliğiyle beraber Üstadın Risale-i Nur'da çok ısrarla vurguladığı bir şey. İlk başta dedim ki yani bunu neden Üstad bu kadar çok ön plana çıkartıyor? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmiliğini Üstad ısrarla ön plana çıkartıyor. Yani birçok şey söylenebilir ama en önemlilerden birisi şu. Öyle mucizeler göstermiş. Öyle kerametler göstermiş. Dediğim gibi gelecekle ilgili o kadar çok bilgiler vermiş. Bugün bilim insanlarının bile hayretler içerisinde kaldığı bilgileri o tarihlerde vermiş. Şimdi bunu şöyle bir karalama yapabilirlerdi. Yani biliyordu söyledi, ilmi vardı söyledi. Bak Üstad ısrarla ben orada anladım. Demek ki ümmi bir zat bilmiyor. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aklı, fikri, ruhu vahye bağlı. Geleni aktarıyor. Bunu da söylüyor. Diyor ki o zattan diyor ders alır, ondan sonra ders verir diyor. Üstad bunu da söylemiş. Yani diyor Allah'tan diyor ders alır, sonra diyor ders verir. Ümmiliğiyle beraber getirdiği hakaiki kutsiye ve itira ettiği, ihtira ettiği ulûm aliye ve keşfettiği marifet-i ilahinin dersiyle ve talimiyle mertebe-i ilmiyede en yüksek makama yetişen milyonlar asfiya-i mudakkikin ve sıddıkîn-i muhakkikin ve dahi hükemâ-i müminin bu zatın usulül esas davası olan vahdaniyeti kuvvetli burhanlarıyla bila ittifak ispat ve tasdik ettikleri gibi. İşte az önceki söylediğim şeyle beraber mertebeyi ilmiyede İmam-ı Azam'ın ilmindeki mertebeyi düşün. İmam-ı Malik'i düşün. İmam-ı Şafii Hazretlerinin ilmindeki mertebeyi düşün. Sıradan bir şey mi? Onların yani ilimde geldikleri son nokta bugün bize neleri kazandırıyor bunu düşün. Arkada asıl yatan şey şu. İşte İmam Rabbani, Abdülkadirgeylani, Bediüzzaman sayalım yüzlerce binlerce sayalım. Asıl mesele şuymuş. Ne diyor Üstad? Bu zatın usulül esas davası olan vahdaniyeti kuvvetli burhanlarıyla bila ittifak ispat ve tasdik ettikleri gibi. Yani İmam Rabbani'nin şahsında mükemmel bir ilmi var. Ama arkada peygamberimizin peygamberliğini tasdik ediyor, sıddıkiyetini tasdik ediyor, ilmini tasdik ediyor. İslamiyet'in doğruluğunu tasdik ediyor, Kur'an'ın doğruluğunu tasdik ediyor. Yani İbnül Arabi'nin, İlmindeki dehası Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ilmini tasdik ediyor. Yani onlara yüklenilen bütün güzel vasıflar diyeyim, evliyaya yüklenen bütün güzel vasıflar aslında Peygamberimizin peygamberliğini tasdik ediyor. Muallim-i Ekber'in ve Üstad-ı Azam'ın hakkaniyeti ve sözlerinin hakikat olduğuna ittifakla şehadetleri. Mesela şimdi son zamanlarda çok konuşulan bir şey var. Kişisel gelişimde diyor ki işte sabah çok erken saatte kalkmak işte vücut için verimli, gün için çok verimli falan falan, zihin için çok verimli, birçok şey söyleniyor. İki tane şey söyleyeyim. Biri Kur'an'da geçiyor ayet olarak. Geceyi diyor sizin dinlenmeniz için diyor yarattık. Bir de hadis-i şerifte geçiyor. Diyor ki sabahın erken saatleri ümmetim için diyor bereketli kılınmıştır. Şimdi biri ayette, biri hadiste. Şimdi böyle bunlar bulmuşlar, yeni bulmuşlar işte artık böyle yeni dediğimi siz anlayın. Yani bin dört yüzlü yılda kastederek yeni diye bahsediyorum. Şimdi öyle bir anlatıyorlar ki erken kalkacaksın, şöyle olacak, erken kalkacaksın. Ya zaten bin dört yüz yıl önce söylenmiş. Kur'an'da da söylenmiş, hadiste de söylenmiş. bin dört yüz yıl önce söylenmiş bu. Bir tane örnek olsun diye bahsettim. Sözlerinin hakikat olduğuna ittifakla şehadetleri, bir de bu alimlerin, evliyaların yani tarih boyunca hep tasdik ettikleri bir şey var. Allah'ın varlığı birliği ve peygamberimizin e, peygamber olduğu. Hep ittifakla bunun üstünden gelmişler. Hep bunu söylemişler. Bir ayrılık da yok. Mesela tarihte bakıyorsun biri bir akım çıkartıyor. Biri ona karşı bir akım çıkartıyor. Başka biri geliyor o iki akımı çürütüyor. Birçok konuda var. Ama İslamiyet noktasında herkes aynı şeyi söylemiş. Yani yüz yirmi dört bin evliya aynı şeyi söylemiş. Allah vardır, birdir. Peygamber aleyhissalatü vesselam, Muhammed aleyhissalatü vesselam Allah'ın peygamberidir, Resulüdür, elçisidir demişler. Gündüz gibi bir hücceti risaleti ve sadıkiyetidir. Mesela Risale-i Nur yüz parçasıyla sadakatinin bir tek burhanıdır. Yani bizim bugün Risale-i Nur okuyor olmamız, Risale-i Nur'un tanımında ne var? Kur'an'ın bir tefsiri olması. Kur'an'ın bir tefsirinden bugün bütün dünyanın faydalanıyor olması, dünyanın birçok diline çevrilmiş olması, her tarafında okutuluyor olması, kabul görmüş olması neyi tasdik ediyor? Kur'an'ın mükemmelliğini, Kur'an'ın ilmini, Kur'an'ın hak ve hakikat olduğunu tasdik ediyor. E, Kur'an kimle gelmiş oldu? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la gelmiş oldu. E, o zaman Kur'an da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tasdik etmiş oldu.
Şimdi ben bu başa dönersem, yani şimdi Risale-i Nur'a bir övgüde bulunuyor olmam, Risale-i Nur'a yani dolaylı dolaylı arkasına gittiğim zaman az önce anlattığım mesele daha Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gitmiş oluyor. Bu ve bunun gibi birçok mesele var. O zaman bize batıl fikirleri sunanlara biz de tarihteki evliyadan, İslam alimlerinden, Kur'an'dan, hadisten ve başta Peygamberimiz olmak üzere birçok bilgi verebiliriz. Yani onlar batıl fikirlerini bu kadar savunurken bizim onlara karşı yani bizde bir şey yokmuş tavrı gibi olması çok Müslümanlığa yakışan bir durum değil. Bu dersi bu niyetle yapmış olduk. Cenab-ı Hak hepimize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uymayı nasip etsin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Lillahil Fatiha.